Hastanın P E T rapor, P E T görüntüsünü açalım. Bölgesinin bir kitlesi vardı. Onu ameliyat ettirdik. Şimdi alt tedavisi veriyoruz. Kanser e, dokuların, sağlıklı dokuların kontrolsüz büyümeye başlaması e, sonucunda oluşan bir hastalıktır. E, halk arasında kötü huylu tümör diye bilinir. E, kanserin de en önemli özelliği e, kontrolsüz bir şekilde büyümesi ve başka dokulara sıçraması, yani yayılması, metastaz yapmasıdır. Bütün kanser tiplerinde aslında bir e, genel olarak bir artış görüyoruz. E, bu e, şu an Türkiye'de yüz bin kişide iki yüz kişi civarında kansere yakalanıyor. E, kanser hastalığının e, erkeklerde ve kadınlarda dağılımı farklı. E, özellikle e, erkeklerde en çok e, akciğer kanseri Türkiye'de fazla gözükürken e, akciğerden sonra prostat kanseri, daha sonra kolon kanseri geliyor. E, kadınlarda ise e, tiroid kanseri, meme kanseri e, çok sık. E, fakat akciğer kanseri de kadınlarda çok fazla artmaya başladı. Halen erkeklerin çok daha, erkeklerde akciğer kanseri kat kat fazla olmasına rağmen kadınlarda sigara tüketimi çok arttı son yıllarda Türkiye'de. Bu nedenle de e, kadınlarda da akciğer kanseri, sigara ilişkili akciğer kanseri görülme oranı çok arttı. Hem beslenme hem yaşam tarzı e, kanserle ilişkili. E, son yıllarda bu yaşam tarzının değişmesiyle de e, kanserlerin arttığını görüyoruz. Bu önlenebilir sebepler içerisinde e, tabii ilk, ama ilk başta akla gelen sigara. Tabii sigarayı e, bırakmak lazım, içmemek lazım. E, fakat bunun dışında özellikle ben şu konuya dikkat çekmek istiyorum. Az bilinen bir şey e, H P V. H P V ilişkili kanserler. Özellikle <clears throat> kadınlarda serviks kanserine neden oluyor. Aynı zamanda baş boyun kanserlerinde önemli sebeplerinden bir tanesi. Bu e, cinsel yolla e, geçen bir hastalık, bir virüs. Erkeklerde genelde çok ciddi bir şeye neden, e, hastalığa neden olmuyor, siğil yapıyor. Fakat kadınlarda serviks kanseri oranını e, arttırıyor gerçekten de. E, tabii kanser taramasıyla alakalı da E, devlet çok ciddi e, atılımlar yaptı. Kanser taramaları yapılıyor. E, fakat halen e, yeteri kadar bilinç oluşmuş durumda değil. Yani tabii bütün bunlara uyduğumuz zaman bile kansere yakalanma ihtimali var. Yani benim özellikle genç yaşta e, böyle hiç bütün her şeye dikkat ettiğim halde hocam e, yine kanser oldum deyip isyan eden hastalarım var. Ama bunların sayısı çok az. Özellikle kötü beslenme, sigara, obezite, sedanter yaşam, uyku, e, düzensiz uyku uyuma gibi bu tarz e, sağlıksız beslenme, bunlar e, özellikle kansere yatkınlık yaratıyor ve kanser olma ihtimalini çok arttırıyor. Kanser e, tanısı alan kişilerde çok ciddi bir um, e, umutsuzluğa yakalandığını görüyoruz. E, aslına bakarsanız son dönemlerde çok ciddi gelişmeler oldu. Halen de yeni ilaçlar çıkıyor kanser tedavisinde. E, kanser hastalarına biz anlattığımız zaman hasta diyor ki hocam ben şimdi ölecek miyim diyor. Aslında birçok şey anlatıyoruz ama hayır, aslına bakarsanız bizim bütün hastalarımız bizim tedavilerimizden faydalanıyor. Hastaların e, yarısından fazlası da tamamen iyileşiyor. E, dolayısıyla özellikle tanının evresi çok önemli. Erken evrelerde tanı alan hastalarda tamamen iyileşme ihtimali <clears throat> çok yüksek.
Bir kitlesi vardı. Kaldırdık. Şu anda kitle gözükmüyor. Kanser dokusu bu şekilde genellikle çok damarlı bir dokudur. Yani